Merhabalar, Reader at Work ikinin yüz kırk dördüncü metniyle birlikteyiz. Gıda kurutmak ya da kuru gıdalar da diyebiliriz. Ee, gıdalar içerir proteinler, karbonhidratlar, yağlar ve vitaminler içerir ve bunlardır hayatidir, yaşam için hayatidir. Gıdalar olmalıdır, taze olmalıdır. Dığı zaman biz yediğimizde e, taze olmalıdır. Eğer bozulursa o ebilebilir, e, bizi hasta edebilir. Vardır iki ana unsur vardır. Gıdayı bozan iki ana unsur vardır. E, mantar e, ve bakteri e, gibi maya ve e, çeşitli küfler gibi mantarlar ve bakteriler. Bunlar da mikroorganizmalardır. E, yapamayan, kendi gıdalarını yapamayan mikroorganizmalardır. Bu yüzden onlar yaşarlar ve büyürler. Gıdalarımızda yaşar ve büyürler. Küfler, örneğin küfler genellikle e, büyürler, ekmekte büyürler. Maya e, bozabilir, gıdayı, e, taze gıdayı bozabilir fakat o ayrıca bazı e, yararlı özelliklere de sahiptir. Yüzlerce yıldır insanlar onu kullandı, ekmek yapmada ve şarap yapmada kullandı. Büyütmek ve çoğaltmak için tüm bu mikroorganizmalar ihtiyaç duyar. Gıdaya, suya, ısıya ve bazı durumlarda havaya ihtiyaç duyar. Metotlar, e, burada gizli bir det var. Bizim kullandığımız, e, korumak için gıdalarımızı kullan, e, korumak için kullandığımız metotlar e, yapar durumları e, kuru veya çok soğuk yapar. Uygunsuzdur büyümesi ve çoğalması için mikroorganizmaların büyümesi ve çoğalması için uygunsuz e, olan çok e, soğuk ve kuru yaparlar. E, büyük mesafeler e, sık, sıklıkla ayıran üreticiyi, gıda üreticisini tüketiciden ayıran, yirminci yüzyılda ayıran büyük mesafeler e, yapar, etkili gıda korumasını hayati kılar. Fakat e, en e, koru e, fakat en koruyan e, süreç e, tahrip eder. E, çoğu koruma süreci tahrip eder. Pek çok önemli vitamin ve proteini tahrip eder. Birisi e, gıda teknolojilerinin günümüzdeki görevlerinden birisidir. Bulmaktır yollarını, gıda koruma yollarını kaybetmeksizin, bu önemli maddeleri kaybetmeksizin gıda koruma yollarını bulmaktır. Sıcak ülkelerde insanlar kurutur, gıdayı basitçe güneşin ısısıyla kurutur. Bu şekilde olur, mümkündür azaltmak nem seviyesini çoğu e, meyvede yüzde beş ila on beş arasında azaltmak mümkündür. Bu seviyedir düşüktür, yeterince düşüktür durdurmak için. Mikroorganizmaların büyümesini yeterince durdurmak için e, yeterince durdurmak için düşüktür. Bazı diğer e, türlerinde gıdalar e, geçer bir işlemden geçer. E, dehidrasyon adlı bir işlemden geçer. E, bu süreçte e, sıcak ve kuru hava geçer üzerinden, gıdanın üzerinden geçer ve absorbe eder. Mümkün olduğunca çok nemi absorbe eder.
Bu metottur. E, genellikle kullanılmaktadır. E, kurutmada, çay ve kahveyi kurutmada kullanılmaktadır. Bir diğer yolu gıda kurutmanın bir diğer yoludur. Koymaktır. Onları kavanozlara ve şişelere koymaktır ve ısıtmaktır. E kadar yüz veya yüz yirmi dereceye kadar yaklaşık on dakika e, boyunca dığı için yüksek sıcaklık gıdadaki mikroorganizmaları öldüreceği için yaklaşık on dakika boyunca yüz ila yüz on, yüz yirmi derece arasındaki sıcaklıkta ısıtmaktır. Vardır. E, birkaç diğer yolu daha vardır gıda korumanın. Onların birisi de dondurmaktır. Gıdayı e, sıcaklığında eksi otuz ve e, kırk arasındaki sıcaklıkta dondurmaktır. Bazı insanlar hala kullanır. İki eski metodu kullanır. Tuzlama ve tütsüleme. Tuz durdurur, büyümesini, mikroorganizmaların büyümesini durdurur ve tütsüleme uzaklaştırır. Bazı e, nemin ve bir kısmını, gıdadaki nemin bir kısmını uzaklaştırır. Bazı asit ve kimyasallardır, yararlıdır korumak için dığı onlar durdurduğu için hareketini, mikroorganizmaların hareketini durdurduğu için yararlıdır. Örneğin biz kullanabiliriz, e, sirkeyi kullanabiliriz. Asidik bir sıvı olan sirkeyi kullanabiliriz. Korumak için yumurtaları, soğanları ve bazı sebzeleri e, korumak için kullanabiliriz. En yeni metotların birisi radyasyondur. Odur çok etkilidir. Dığı için o öldürmediği için sadece mikroorganizmaları değil fakat ayrıca onların sporlarını da küçük hücreler e, mantarın veya diğer mikroorganizmaların ürettiği çoğalmak için organizmayı çoğalmak için ürettiği e, küçük hücreler olan sporlarını da e, öldürdüğü için çok etkilidir. Bu şekilde o durdurur, onların çoğalmasını durdurur. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.